Arkadaşlar ben Mutlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft sunucumu tanıtacağım arkadaşlar. Yani videosu çıkıyor arkadaşlar yıllar sonra. En son 2 yıl önce, 3 yıl önce çekmiştim bilgisayardan oyun videosu arkadaşlar. Yani bilgisayarda bir sorun olduğu için, yani video çekme uygulamasında sorun olduğu için çekemiyordum. Yani sorunu düzelttim arkadaşlar. Ama 10 dakika çekebiliyorum. Yani 10 dakika süresi olduğu için çekek kaynağımız var. Clear yazalım arkadaşlar. Bir yağmuru kapatalım. Bu yerde sadece bunu tanıtabileceğim arkadaşlar. Onda da çok için ayrı bir binada yapılacak. Bu iş burada kalacak, devam edecek. O da iş yaparken yani silahlarınızı falan varsa buraya koyuyorsunuz. Askerseniz mesela silahlı girmek yasak arkadaşlar. Askerler hariç silahlı girmek. Burada güvenlik odası var. Emniyet kasası ve diğer güvenlik işleri, bina güvenlik yeri var da. Neyse burayı kıralım arkadaşlar. Önemli bir şey değil. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yani tutuklu toplantı odasıymış arkadaşlar. İzinsiz girmek yasaktır. Yetkili ve personel harici izinsiz girmek yasaktır diyor. Kanımız falan yok. Yani Başbakanla Cumhurbaşkanı var. Evet. Burada bir de diğer devletler evet, komuta odaları yapılacak. Jandarma Genel Komutanı, Genel Komutanı Furkan. Pardon, yanlış koydum. Bunun gümüş olması lazım arkadaşlar. Onu da bir düzeltelim. Yani gümüş dediğim demir demek istedim arkadaşlar. Yani anladınız siz. Bir saniye. Bunlar nasıl konuluyor bilmiyorum arkadaşlar. Yani ilk defa deneyeceğim. O zaman şunu tekrardan geri bırakalım. Büyük toplantı odasını yapıyoruz yani yapılacak yani. Burası TBMM var yani devletle ilgili para işleri buradan yapılacak. Yani burası asansör yapan firması. Yani kendimiz yaptık da o şey olsun öyle yaptık. Burası tapu ve senet dairesi arkadaşlar. Binası yapınca binasına taşı. Neyse arkadaşlar. 3'e geçeyim arkadaşlar tekrardan. Videoyu her an kapatabilir arkadaşlar. Yani görüşürüz diyemezsem kusura bakmayın. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Şurası benim evim. İçini daha yapacağım arkadaşlar. Burası Emniyet Genel Müdürlüğü ve Polis Özel Harekat binası, ortak bina arkadaşlar. Yani şu anda ayrı bir bina yapamadık. Sivil için ev. Burası da yani sivil için zaten evlerde. Ama burası da kalıyor. Burası da benim evim arkadaşlar. Neyse var küçük. Burası da ücretsiz atamayacağım. Bu kafeteryayı, restoranı falan daha sonra Game of 1'de yani yaratıcılıkta oynayamayacağı için böyle bir şey yaptık.